Evet değerli kuşbaz dostlar, burada çok güzel bir erkek sultan papağanımız var. Islık çalıyor, şarkı söylüyor. Bu daha eke yavru. Geldiği yerde evcimen, el alışıktı. Ben malum kuşlara el alıştırmıyorum, uğraşmıyorum. Alan kişi uğraşsın. İsmini koysun, cismini koysun, baksın. Kuş gayet güzel, şu şekil pırıl pırıl. Tabii biz kanaryacı olduğumuz için bakın ağız açıyor kuş. Aslında insanı biliyor, tanıyor. Ev, elde resimleri var eski sahibinin. Kuş şöyle güzel, beyaz boylu. E, yavru mubişlerimiz var. Bunlar yuvadan daha yeni attılar. Bakın gagalar daha siyah. Burada mavisi var. Burada sarısı var. Lutino, kırmızı göz. Burada beyaz kırmızı gözü var. Burada sarısı var. Yukarıdan bakınca şöyle bir tane yeşil var altta. Arka tarafta. Şurada arkada. Evet, beş tane burada minik yavru muhabbetlerimiz var. Her biri daha birer aylık. Burada da bir tane çok güzel bir sultanımız var. Şöyle gösterelim. Aldım diyenlere yardımcı oluruz.